Evet arkadaşlar, bugün size saçma modun tam sürümünü oynayacağız. Şimdi burada şey var. Değişiklik var. Logo değişmiş. Başladık. İnşallah daha büyük değişiklikler vardır. Şimdi burası aynı. Bunda kayıtlı oyunumuz yok. Yeni oyuna başlayacağız. Burada değişiklik yok. Logo. Burada bıcırık gibi şeyler yazsaydı iyi olurdu. Şunu seçene. Ya adam güç, karizma her şeyi doldurmuş be. Şuna bak. iki level verdi. Etten yanlış yazıyorduk. Bunlara sınırsız vermemiz lazım bizim. Balta vermiş. Ciltlerde değişiklik yok. Tamam. Hayzik, bıcırık. Yine aynı bıcırığa gidelim. Değişiklik yapalım diyecektim. Arkadaşlar. <laughs> Moda bak. Jet gibi gidiyor, silah sesine bak. Come on. Hadi yakala. Yakalayamaz ki. Yakalay yakaladı. Öldürürüm seni. Allah. <laughs> Mod bayağı saçmalığa başladı. Bıcırık yine. Ara şey değişmiş harita. Isaac falan filan. Şimdi değişiklik var mı yine bakalım. Bize bir sürü şey vermiş. Şuna bak, bu yeni mi bilmiyorum. Zırh. Yine diplomasi mod var. Bazıları değişmiş mi? Erzak. At. Tamamdır. Burada değişiklik yok. Hep turnuva oluyor benim için. John. Isaac. Aman ben. Bu şey. Kim? <laughs> Teslim ol ya da öl lan ibune.
<laughs> Maskeleri değişiklik yok, görmüş olduk. Bunlara bak dedik yoktu. At falan <laughs> Allah. Übune. Adam übune dedi ya. Teslim ol ya da ol übune. Ay şöyle bir yere eklemiş, sallama eklemiştir. Kayboldum. Teslim ol ya da öl übune. Ay. Şu renk pembiş olmuş. Değişiklik yok. Aynen yok. Barbar. Bıcırık. Hayzik. Kanunsuz kral. Kodor kuravet. Aa, değişiklik. Tipler değişmiş mi? Tat değişmemiş herhalde. Hayzik'in de öyleydi. Bence. Dur. Sultan Hakim yok, değişmemiş. Bıcırık falan filan. Eski videoda bunun gibiydi. Ha, bu daha da gelişmişi. Güzel yani bu. Hani saçma yani. Bildiğin saçma. Bu videonun da sonuna gelip ben size böyle böyle görüşürüz. Bay bay.